Eğer bir koçum görüşmelere bir geliyor bir gelmiyorsa o zaman ne yapmalıyım? Zaman zaman karşılaştığım bir soru. Etik, profesyonel sınırlar ve koçun varlığı açısından çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu durumu bir koç olarak öncelikle yargısız görmemiz gerekiyor, değil mi? Bir koçinin gelmemesi, düzensiz katılımı ya da bana kalırsa motivasyon eksikliğinden olmayabilir. Onun yaşamındaki bir dinamiği yansıtıyordur. Ve bir koç bunu bir problem olarak değil, bir keşif fırsatı olarak görürse o zaman koçimize de farkındalık alanı açabiliriz. Diyebiliriz ki seanslara düzenli katılamadığını fark ettim. Bunun senin için anlamı ne olabilir? Ya da koçluk sürecine şu an nasıl bir yer açabilirsin? Bunu konuşmak ister misin? Gibi sorularla koçimizin o kendi bağlılık düzeyini, önceliklerini ya da onun kendi içsel direncini fark etmesine alan açabilirim. Böyle durumlarda koçluk anlaşmasını yeniden gözden geçirmek de anlamlı olacaktır. ICF etik ilkeleri karşılıklı sorumluluk temelinde yürüyen bir koçluk ilişkisi tanımlar, değil mi? Koç, koçluk sürecinin çerçevesini korumakla yükümlüdür. Diyebilirim ki görüşmelerin sürekliliği, sürecin derinliğini destekleyen önemli unsurlardan biri. Bazen buluşmalarımız aksayabiliyor. Bunu konuşmak ister misin? Senin için sürdürülebilir bir ritim nasıl olabilir? Böyle bir açıklıkla ve şeffaf bir yaklaşım saygılı da olacaktır. Amacım kontrol etmek değil, ortak sorumluluğu yeniden tanımlamaktır. Bazen içimizden işte bu koçi sürece bağlı değil ya da zamanımı boşa harcıyor gibi şeyler geçirebilirim. O zaman da kendime dönüp bu düşünce bana ne söylüyor? Burada ben kime hizmet ediyorum? Kendi ihtiyacıma mı yoksa koçimin gelişimine mi gibi sorular sorabilirim. Çünkü koçinin gelmeme davranışı koç olarak benim yeterliliğimin bir yansıması değildir. Koçluk ilişkisi statik değildir arkadaşlar. Bazen koçlarımızın yaşam koşulları değişebilir, öncelikleri yer değiştirebilir ve ben bir koç olarak sürece devam etmek mi, ara vermek mi, başka bir formda sürdürmek mi gibi seçeneklerle süreci ortak bir karar alanına taşımak için koçimle işbirliği yapabilirim.